Aleykümselam.
Hadi beyler. Orta sahayı kalabalık tutalım. Dediğim gibi hadi.
This is always the great moment. The ball's on the centre spot and we're all ready to go. Got it back again from his teammate.
İzin vermeyin pas oyuna.
Bravo.
Yürüyün ben.
Romeo.
Bomboş.
Atın şunu.
Good forward play from them.
Gol bu.
They've set it up well for the cross.
Tamam.
Ah be.
Timely challenge.
Çok iyi, çok iyi.
The referee had a good look at that and decided it's just a throw after the tackle.
Çok güzel.
There's the ball in.
Arka direk.
Vur be.
Cato.
Çok güzel.
His
Hadi be geçelim.
Bravo.
teammates will thank him for that.
Bizim.
Aldım.
Aha, güzel.
Simon adam bomboş.
Hadi be.
Elyounoussi. They're getting numbers forward quickly, recognising the potential of a
Güzeldi.
Helal dikkat.
counter-attack.
Bravo Emre.
Çok güzel Emre.
Olur.
Ruiz.
Simon bir daha öyle boşluk bırakma sakın ha.
Çok.
Hadi. Hadi be.
Look at him go.
Ah be.
Güzel bende.
Bak şu İbrahimovic var bak.
Throw in now.
Topuk şey İbrahimovic saçlı. O işte çok kayıyor.
Kızım.
Conte.
Bu işte.
Ha, okey abi.
Good reading of the play, anticipating the pass.
Bravo Onur.
Bravo abi. Yasin abi.
Ruiz.
Şimdi.
Onto the attack now.
Başarılı.
Arka.
At şunu, at şunu.
Atın onu. Atın onu.
Çok iyi.
This is an... He's got his shot off now.
Gol be.
Gol be.
Gol be.
Helal be.
Come through here.
Gol be.
Helal be kardeşim.
Gol be.
Really good goal.
Helal.
Kafana dikkat et.
And the celebrations the supporters are
<coughs> Helal be. Beyler.
Bravo Sema.
going crazy.
Çok iyi be.
Beyler bu golü yani bu golü koruyalım.
It's a terrific moment for the team.
Şu anlamda değil. Full defans anlamında değil. Daha dikkatli defans hadi.
And that has opened the scoring. 1-0 here.
Biraz daha evet.
Helal. Yürü yürü yürü.
Read the play well to intercept.
Çok iyi be.
Yasin abine. Yasin.
Attacking now.
Çok güzel be. Yürü yürü yürü. Gol 2 oldu.
Evet.
2 oldu.
Ah be.
Lan Allah kahretsin.
Ya abi dokunamadım.
Another
Bravo Onur.
Çok iyi.
turnover in play here with that interception. Hazard saw the
Tekrar sende.
Çok güzelsin.
pass coming and got there first.
Çok iyi ya.
Conte trying to switch on the attacking power in this situation.
Helal be. Yürü yürü Birkan. Tamam.
Good play, but they've lost the ball now, and the opposition can get at them.
Bravo beyler.
Çok iyi.
Tamam.
Ters kanat.
Ruiz.
Dönemedim abi.
Good reading of the play by the defender.
Bunlar sende.
Elyounoussi came
Çok
Çok iyi.
in with a challenge.
güzel be.
Sakin çocuklar.
Toulalan.
Kato. Trying to stretch the opposition using the wider areas here.
Okay.
Toulalan.
Gel abi. Al.
That's very good defending.
Onlardan.
And the player had nowhere to go.
Sol bekler offside'ı bozuyor sürekli yani.
Efe yukarı çık biraz Efe.
Tamam abi.
Bizde attık.
Throw has literally tossed possession away.
Lan tilmacı attım be.
As.
He reacted. Hazard.
Hadi be.
Elyounoussi into the attacking third.
Bizim o. Vur.
Bravo be.
Çok güzel Serhan.
In quickly. Very well done. With the inside of the head as well as the outside.
Serhan bir daha kardeşim.
Good pass. And shoots!
Helal. Çok güzel.
Oh, off target at such a crucial moment.
Bravo.
They could have been level.
Yani Serhan abi sana atayım.
Occasion got to him there. All he needed was a cool head, but couldn't supply it.
At. El var.
The ball with Dragons. Working hard just to see maybe a sight of goal.
Bırak kale.
Kaleci. Tamam.
And the goalkeeper will
Tamam.
Tamam oğlum.
get this one, no problem.
Ortaya atayım mı?
Neyse.
Ortaya atayım.
Dikkat beyler.
Could be dangerous.
Vuracak.
Çok iyi.
And he's got the ball away from him with the tackle. Won it back with an interception.
Çok güzel.
Sakin çocuklar, sakin. Sakin, ayağa top aynen.
Dikkat.
Tamam, hiçbir şey yok, tamam.
Tamam.
Well, he took it on from a long way out.
Sakin çocuklar. İlk yarı 0-0'mış gibi sanki.
I'm afraid it's even further <laughs> wide.
1-0 skor bizdeymiş gibi değil.
Well, I couldn't believe it when he
Yani ileri çıkın anlamında söylemiyorum. Ayağımıza
Bir
was gearing up to shoot from
pas yapalım.
santrala kanka.
that distance.
Hadi.
Really good.
Aynen.
Ayağa pas.
Zamanı.
Defansta falan saçma sapan pastan bahsetmiyorum ya. Ataklarda güzel pastan bahsediyorum.
Çok güzel.
Şimdi
Aşağı.
Emre tekrar.
Timaç at bunu.
Attık bunu.
A timely challenge.
Ah be.
Yok yok, anlamadım.
Ya aslında böyle toplarda <clears throat> bana bakabilirsin.
Bravo Birkan, iyi koşuydu.
Elyounoussi on the attack here.
L1 boş bırakıyorum. Arkada.
Dikkat. Dikkat.
That could open them up.
Solu tutun.
And it is a goal kick.
Serhan abi sana atayım tekrardan.
Tamam.
Beyler şu topları gerekirse beke oynayın.
Yok.
Çünkü beke atacağınız toplar daha garanti olur.
Donati.
Bir dahaki ben yapayım abi o zaman.
Aynen sakin.
Sale.
Sakin bir aferin oğlum.
Tamam sen de
Sakin oyna. Orta saha bak. Kante'ye, Kante'ye.
Now they've got a chance in
Çok güzel.
Neyse tamam oyna artık. Geçti artık, geçti.
this part of the pitch.
Çok güzel.
Just working away to try and find An opening.
Çok iyi be.
Şimdi.
Yürü be.
Of.
Bravo.
Pass. Shots on.
Vur be şunu Atilla, vur.
Top nerede lan?
Keeper can only parry it out.
Siktir ya.
Ah be abi, çevirsem boş kaleydim be.
Aşağı boş.
Intercepted well.
Ah. Hadi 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 hadi.
Got the tackle in.
Geldik.
Shots on here.
Hadi. Hadi be.
Hadi be.
Not this time. Scored already, of course.
Serhan abi aynen böyle tersi.
Fancy him in that position, I've got to say, having taken his earlier
Bravo Serhan.
Simon bu bende.
goal so well.
Çok güzel.
Nasser.
Bu işte bak. Bunu sinir ettim ama bu kart görüyor.
Hazard.
Simon senin o. Geliyorum ben.
Elyounoussi. Referee's had a good look and decided what he's seen from
Sakin olun.
11 kaç?
this period of play to add on 3 minutes.
Aferin oğlum be.
Dikkat.
He's coming forward with some danger.
Offside.
Adamsın.
Güzel.
Bravo.
Promising build-up until that challenge. Ruiz.
Çok iyi.
Kato.
Ah
Güzel.
Hadi be.
be.
Ah be.
Ah be, ah be. Tam gönderdim arabasını ha. Beyler hadi ilk yarıda iyiyiz. Daha iyiyiz yani. İyi olan biziz.
Bence birazcık daha top yapıp adamları hani nasıl desem daha çok kızdırabiliriz. Çünkü adamlar çok basıyorlar bize.
4-3-1-2 oynuyorlar.
Biz daha fazla pas yaparsak ara pasıyla beraber çok daha rahat pozisyon bulabiliriz.
Ne yapıyor ya?
Çift forvet mi oynuyorlar?
Aynen abi 4-3-1-2'ye geçtiler.
Nasıl başladılar?
Yani 4-3-1-2 gözüküyor.
Tamam hadi.
Huyuga'yla Yunus abi forvet.
Hugo şey değil mi ya? Hugo şey, klaba gitmemiş miydi ya?
Well, the ball rolling again for the second
Neyse.
Abi o Dubai'ye gidiyor.
half at Old Trafford.
Bravo Onur.
Efe.
Ruiz.
Çok güzel bir kanat top.
Teammates who are clearly on the same wavelength.
Aferin oğlum. Git git kendine. Güven kendine. Ha.
Sale. Good position.
Atın şunu Serhan.
They've worked this attack very well.
Atın şunu.
Attın onu sen.
A dangerous position now.
Bravo.
Geliyorum ben.
Elyounoussi.
Tamam çok iyi.
Asiktir.
Süper be.
Üstte. Çok.
Sağ boş. Gidelim.
Çok iyi.
Ruiz.
Olur.
Allah.
Not a nice challenge.
Bak gördün mü? Kart gördü hemen.
What will the ref do?
Dedim ben size.
Tamam tamam.
Bu bir tane daha görebilir.
It's going to mean a booking for the play.
Without question, it was not the
Onur abi sana veriyorum.
Ver koçum.
best of challenges.
Sero hiç orada şey yapma, kıpırdama.
Gattuso.
Uyanmasın o. Serhan ne oluyor ya?
Well, they've got a lead to hang on to, the away team here, and they're trying to do it
Kamera açım değişti ya, ne oluyor?
Ben de
by
Oğlum ne oluyor?
dondum hareket edemiyorum.
running down the clock whenever possible.
L3'e bas abi.
And you can tell the home fans are frustrated with their team and with the tactics here.
Basıyorum, her şeye basıyorum, bir şey olmuyor.
Tamam abi ya bana vermiş yeniden.
Yeah, you can understand it. Every
Heh.
Sende gözüküyor.
opportunity the away team gets, they will slow the game down, take time with their injuries, and It is frustrating for the home team and crowd.
Serhan oradan cihaz alsın içine.
Az siktir be.
Elyounoussi.
Beyler kötü yakalandık ya.
Ben de.
Çok güzel Emre.
Bir daha ben de oğlum. Yürü Birkan.
Donati.
Boş.
Da.
Vur gitsin. En güzelini yaptın var ya, en güzelini yaptın.
Dikkat. Aynen. En güzel, en güzeli.
That'll be a throw.
Mükemmel zaten.
Ben niye buradayım ya? Birkan bak gel yanıma, birden koşacaksın. Koş birden bak gel yanıma birden koş.
Tamam bir dakika.
Oğlum yanıma gel. Şimdi koş.
Adam bırakmıyor.
Oğlum adamdan kaçamıyor.
Poor throw. Straight to the opposition.
Çekiyorum adamı bırakmıyor şerefsiz ya. Yapıştı dikeni gibi.
Hadi orta sahayı güçlü tutalım beyler. Orta sahayı güçlü tutalım. Aynen Simon arkasına sak. Vur gitsin. En güzeli.
Vur gitsin.
Çok iyi.
İndir Tilmaç.
Possession in the midfield area.
Çok güzel.
The break is definitely on.
Çok iyi.
Now the shot!
Aa siktir.
Yapma be!
Aa siktir.
Yapma be! Çok güzel pastı.
Aa siktir.
Safe and fair play to him for having a crack.
Aa siktir.
Bravo Onur.
Came in with the challenge and the ball broke free.
Güzel güzel.
Tek tek.
And that's across the field to try and switch
Üst boş. Üst boş.
Abi sağda mı?
the play.
Serhan geliyorum Serhan.
Well, this attack got a bit of menace to it.
Şimdi. Yasin.
A lot of defenders between them and the goal,
Attık bunu.
At şunu, attır şunu.
but they've still got the ball.
Abi. Aa.
Attık attık.
Ha?
Now here's a chance from winning the ball.
Tamam. Attı.
And it's a shot now!
Lan Allah'ım.
Oh!
Oo,
Şans
Allah'ım.
Wonderful save.
şansa bak be.
Vücuduyla kurtardı.
Nasıl bir tutuş lan?
İnanamıyorum.
Ya.
İnanamıyorum. Bacağıyla kurtardı bu.
And the danger is eased on his goal.
Beyler, beyler dikkat. Defansı boş bırakmayın.
Uzun uzun.
Uzun var.
Uzuna dikkat edin.
Gelebilirler
Uzun var.
Uzun var.
Gir içeri Tilmaç.
Çaktırmayın. Önce fake atacağım.
Ah.
Aa.
Well, he's thrown possession away.
Tamam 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 devam devam devam.
Sattım.
İndir.
Atın şunu Serhan.
Aha.
Çok iyi.
Found a teammate. Gone for the through pass.
Gel Tilmaç.
Bir daha oğlum at şunu.
Tamam Timaç.
And the shot goes!
Yukarı gel yukarı.
Bir daha oğlum.
Bak yanında.
O taraf boş.
Ah be Timaç.
Aynen.
Aynen.
Güzel.
Taraf.
Good pass, getting it forward.
Orta.
Arka direktim.
And here's the cross.
Bak buradan
Worked hard to the cross in, and it didn't.
Bu sende. Aman kaptırmayın. Aman kaptırmayın.
Aferin oğlum.
Çok güzel bir kan.
Possibly.
Lan.
Aferin bir kan.
Lan ne var ya? Ya.
Çok iyi, çok iyi.
Aa.
Çok güzel be.
Bravo.
They'll need to try and get the ball back now. Sale.
Ah be abi bekleseydim benim olsun.
Won it back with an interception.
Benim hatam yok benim hatam. Ben ne yaptım biliyor musun Yasin? Dedim kaptırız maptırız gitmeyeyim.
Pogba.
Anladım, anladım. Bizde.
Hani benim yerim bomboş kalmasın hesaba.
Aldık, attık.
Good forward play from them.
At onu Serhan.
Yürüyün be.
And he's threaded the pass through
Bomboş bir kan. Vur şuna be.
At onu.
neatly.
Güzel.
Ruiz!
Lan yavaş lan yavaş lan yavaş lan.
Well, he failed to keep his shot down.
Keşke.
Süpersin Sero.
Neyse güzel.
20 minutes now remaining.
Geldi buraya.
Hadi çocuklar.
Çabuk bir K. Çabuk bir K.
Intercepted well.
Adam ağır kaldı ya.
There's good progress with this attack.
Aa.
Siktir be.
Orta açtırma.
Orta yapmasın beyler.
Get the ball in. Defender to it first.
Sakin. Birko yanındayım. Aşağıdayım Serhan.
Romeo.
Dur abi.
Ters kanat Simon. Daha az, daha çok, daha çok.
Çok güzel.
Çok az bas.
Beyler çok tehlikeli. Top
Shot up!
Vurun.
Oy, gol zannettim.
Ay ben de.
Geliydi.
Emre gel biz çakılı kalalım. Sen zaten çakılısın da.
Orta sahayı kapayalım aynen.
Ben çakılı kalayım.
Aynen abi.
Trying to switch on the attacking power in this situation.
Simon gitme.
Just over quarter of an hour left on
Çok iyi.
Ya devam Serhan.
my watch.
Gel abi. Aynen.
Ya niye böyle az atıyor ya?
Well defended, not just getting across, he thought quickly as well.
Okan.
His teammates will thank him for that.
Çok güzel oğlum. Helal be.
Yukarı boş.
Donati.
Bir daha.
Şimdi. Az siktir.
Attacking now.
Evet.
Ya.
Well, they've been
Sakin tamam.
Geri geri olur, kapat onu.
thwarted here.
Çok
That's a sign
Çok
güzel abi.
of better things to come.
güzelsin be.
İyidir.
Helal.
Simon gel.
Uzun var mı?
Uzun var oğlum ya zaten.
Uzun var mı? Ne yapıyorsun oğlum? Dur. Ya bu çocuk hasta ya.
Aldı Serhan.
Position, they've worked this attack very well into a
Serhan. Serhan.
Ah ulan.
dangerous position now.
Pardon pardon.
Zaman da ne çabuk geçti ya.
Rushing it here. Moving from one
Güzel.
Vur gitsin.
side to the other.
Bravo Emre.
Vur vur.
Vur vur.
Vur gitsin.
Toulon.
Oğlum vurun.
Vur.
Vurun.
Allah'ını seversen.
Allah'ın kaymayın lan.
Kaymayın sakın.
Kendi kendine kaydı abi.
Lan topa bak.
Ne oluyor amına koyayım?
Sakin. Sakin.
<laughs>
<laughs>
Aa, helal be oğlum. O sana faul yapacak. Devam et.
Sale.
Güzel.
Tamam sakin
Tamam beyler.
Of.
Decision
<laughs> O da orada koy.
Allah'ım ya.
tackle.
Seviyelim ya.
Will we see another goal in this very tight game?
Biraz oyalayın oyalayın. Topu ayağınıza tutun biraz.
Just a margin of one goal between the two teams.
Tamam kaç.
Çok güzelsin.
5 minutes
Çok güzel
Devam et
remaining.
Serhan be.
be.
Zamana.
Serhan geldim.
Tamam bravo Serhan abi.
Chance for the cross.
Şimdi.
Gol be!
Shot on.
Helal be koçum be. Helal be.
Serhan koçumsun, adamsın oğlum.
Be.
Tek
And a terrific
Çok iyisin
başına aldın golü. Helal olsun.
goal, and it should seal the
be.
Hem
win.
Bravo Serhan.
bak hem kayarak müdahale yaptın, hem omuzu koydun, hem boş kale attırdın.
Well, we thought we get a very tight
Aferin oğlum be.
Helal abi.
game today, but I have to say, this team playing really, really well.
Helal be.
Well, they are playing well, Martin,
Çok iyi ya.
Ne yapıyorsun?
and they're getting plenty of shots in on goal, aren't they?
Tilmaç orada sevinç gösterisi. Beyler aman. Beyler herkes defans şimdi.
They're good value.
Gelin.
Yapış yapış.
Just widen the margin here to 2-0.
Çünkü bir 2-1 olduğu zaman sonra bir korner morner aman.
Good football between these two.
Tabii tabii.
Nice passing.
Beyler pas arası. Kapatın. Oynatmasınlar. Oynamasınlar.
Helalsin bu kadar.
Tried to tackle here, and he's
Bu kadar.
Çok
done that.
Oo.
güzel. Geldim.
Oyna artık oyna.
I love to see that.
Yasin yaparsın
The referee playing the
Bekle bekle.
sen. Senin yaptığın şey.
advantage.
Hadi.
Önündeyim.
Ha.
Arka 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 arka.
Yemeyelim.
Oh be.
It's a fine strike.
Hayırlısı.
Quite what he was hoping for.
Vurabildiğin kadar çok vur.
Well, when he's hit it, I'm sure he would have thought that was going to
Aynen biz de üstte kaldık.
Birkan'ın falan arkasına.
bulge in the back of the net. Not quite, though.
Well, I thought so. There'd be a good chunk added on. It's going to be 4 minutes.
Onur sende. Ben geride kaldım.
Aha önündeyim.
Tamam. Çok iyi.
Vur gitsin abi, ne yapayım?
Güzel güzel.
Biter bu maç.
Çok güzel. Hatta 2 dakika.
<laughs>
Efe biraz daha gir Efe. Efe arkadan adam var bak.
2 dakika bitti.
Tamam Burhan abi.
Bende. Emre sende. Kay kay kay.
Well, this attack got a bit of
Vuracak.
Vuracak.
menace to it.
Çok güzel. Gel kardeşim.
Yes! Yes!
And that's the end of the match.
Yes!
And it's 2-0.
Evet arkadaşlar, maça son anda yetişti bir arkadaşımız. O yüzden maçı öyle bir yerde açtım ki hiç maç konuşması falan filan onların hiçbirini göremediniz.
Well, that's a win with great significance, not just the 3 points. It means they will stay in their division for next season. There was fear of relegation, but they've staved it off.
Çünkü çok acil bir şekilde girmemiz lazım bu maça. Dostlar Vadisi ligimizin en kaliteli ekiplerinden bir tanesi.
Yeah, well, I mean, that points to good character within the camp. It's not been a great season, obviously, but they've done just enough.
Zaten ligimizi takip eden kişiler biliyordur Dostlar Vadisi'nin ne kadar kaliteli bir ekip olduğunu.
Well done.
Çok önemli bir galibiyetti bizim için. Çok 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 önemli bir galibiyetti. Yunus şu anda görüyorsunuz ekranlarda. Ligin şu anda gol kralı. Çok iyi bir takım Dostlar Vadisi. Ligimizin en köklü takımlarından. Bizim için çok önemli bir galibiyetti. Bu galibiyetle liderlik, şimdi bir Hoka Plus maçı yapacağız biz. Tabii ki siz bu maçı şimdi izlemeyeceksiniz. Bu maçı sanırım çarşamba günü izleyeceksiniz yanlış bilmiyorsam. Ya da maç sıraları da değişmiş olabilir, bilmiyorum ne zaman izleyeceksiniz ama cuma günü izleyeceğiniz videoda hangisi bilmiyorum. O videoda şey olacak, siz söyleyin. Puan durumu olacak tekrar. Tekrar paylaşacağım puan durumunu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda, yani bir sonraki şeyde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.